iki yetmiş sürümümüz ile birlikte lisans yenileme işlemi yapılmadan Cloud Connect özelliğinin kullanılabilmesi sağlanmıştır. Go üç ve Tiger üç ürünlerinde firma tanımı, e-Devlet Genel sekmesine Cloud Connect kullanıcısı seçim kutucuğu eklenmiştir. Cloud Connect kullanıcısı kutucuğu işaretlenmek istendiğinde, Cloud Connect web adresinde firmaya ait tanımlamalar kontrol edilerek kutucuğun işaretlenmesi sağlanır. Kutucuk işaretlendiğinde menü ağacında e-Devlet menüsünde e-belge türleri ve işlem seçenekleri listelenir. Cloud Connect web adresinde firmaya ait tanımlamalar olmadığında kutucuk işaretlenemez. Uyarı mesajında belirtilen adreste tasarım şablonu veya eşleme tablosuna tanımlama yapılması gerekir.